Port kontrol aracı. Portların açık olup olmadığını veya portlarla ilgili bir sorun olup olmadığını doğrulamak için harika bir araç. Aracı videonun açıklamasındaki bağlantıdan açabilirsiniz. Bulmanız için bağlantı mevcut. Aracı açtıktan sonra isterseniz bu dillerden herhangi birine çevirebilirsiniz. Ve sonra araç oldukça basit. Örneğin bir aralık belirleyebilirsiniz. Diyelim ki b b c nokta com gibi bir alan adı yazarsınız ve ardından aralığı seçebilirsiniz. Şu an eğer bir aralık girerseniz aradaki tüm portları kontrol eder ya da sadece tek bir porta yazabilirsiniz. Zaman aşımını seçebilirsiniz ve ardından sadece portu kontrol et butonuna tıklarsınız. İşte bu kadar. seksen numaralı port açık. Burada yaygın portları göster seçeneğimiz var. Bu çok kullanışlı çünkü en yaygın portlarla bu alanı otomatik olarak dolduracak ve ardından portları kontrol et butonuna tıklayacaksınız. Ve sonra her port için bilgi alacağız. Araç çalışacak ve iki saniyelik bir zaman aşımı olacak. Bir port yanıt vermezse zaman aşımı süresinden sonra otomatik olarak atlanacak. Ve işte bu kadar. O alan adı veya I P için tüm portları dolduruyor. Ayrıca tarama türü olarak T C P veya U D P seçebiliriz. Burada açık olan tüm portları görüyoruz ve büyük ihtimalle bu portlar bir güvenlik duvarı tarafından filtreleniyor. Ama istediğiniz herhangi bir portu da ekleyebilirsiniz ve gerçekten harika bir araç. Sonrasında sonuçları bir dosyaya kaydedebilir veya başka bir başka bir alan adı veya I D seçebilirsiniz. Herhangi bir alan adı veya I P'nin portlarını kontrol etmek için gerçekten harika bir araç.